Makbuşcuğum hiçbir şey yemedin.
Yiyesim yok.
Olur mu ama? E, hiç olmazsa bunları ye.
Yok hayır istemem. Karışma sen. İstemem. Yemeyeceğim.
Makbuş Sultan, heyheylerin tepende bakıyorum.
Tepesinde mi? E tepesinde bir şey yok ki.
Bir şey yok tepemde, hiçbir şey.
Günaydın.
Kızım annen nerede?
Annem işe gitti.
Nasıl yani? Bu saatte mi?
Hiç sormayın. Sabaha kadar uyumadı. Sabah da erkenden kalkıp gitti.
Peki ama neden?
Eh, kendini kötü hissetti tabii. Nedenini siz tahmin edersiniz artık. Yani dün geceyi şöyle bir düşünürseniz. Neyse, ben de sizinle birlikte servise gideceğim.
Simge dün gece çok bozulmuş olmalı.
Neden evladım?
E, sunumu Nana yaptı. Bir de üstüne Japonları ağırlayınca.
Ayıp olmuş ama Simge'ye. Sanki işini elinden almış gibi.
Haklısın Makbuş Sultan. Onun gönlünü almam gerek.
Bir çiçek filan al bari evladım.
Ben hallederim Makbuş'cum. Hadi akşama görüşürüz.
Ben hazırım.
Güle güle evladım.
<laughs> Ben hazırım.
Nana, sen evde kalsan daha iyi olacak.
E hani hazırladığımız dosyayı Japonca'ya çevirecektim?
Gerek yok. Biz onu çevirmenle hallederiz.
Ya.
Hadi hoşça kalın.
Güle güle evladım.
Güle güle. Makbuş ben... Ben nerede yanlış yaptım?
Bak ben bilmem. Sen zaten bir tuhafsın.
Kulina, ben nerede hata yapıyorum?
Oh.
Oh.
Oh. Ellerine sağlık Makbuş Sultan.
Ben yapmadım ki evladım, Nana yaptı.
Makbuş karnıyarık yapacağız deyince önce çok korktum. Sonra patlıcanların karnını yaracağımı söyleyince rahatladım. <laughs>
Şşt, gevezelik yapma.
Bırak yapsın Makbuş ya. Beni çok güldürüyor. <laughs>
Bu iyi bir şey değil mi baban? Yani seni güldürmesi.
Ee, okul nasıl bakalım?
Çok iyi. Ben okuyabiliyorum artık.
Hiç de değil, eceliyorsun.
Olsun, yine de okumak sayılır. Öyle değil mi baba?
Tabii kızım.
Merhaba cicişler.
Merhaba Simge. Oo, neler aldın böyle?
Maskeli balo için alışveriş yaptık biraz hayatım.
Annem dünyanın parasını harcadı yine.
Aa, kızım.
Maskeli balo mu?
Aa, aşk olsun Hakan. Çocuklara söylemedin mi yoksa?
Fırsat olmadı ki.
Yarın evde maskeli balo partisi veriyoruz.
Yaşasın.
Eh, sana çocuklar çok sevinecek demiştim hayatım.
Nana, duydun mu? Yarın maskeli balo var.
Duydum.
Anne, bu Nana gelmeyecek değil mi?
Şşt, sabret kızım, sabret. <laughs>
Neler var bunların içinde?
Sizin için kostüm aldık. İstediğinizi seçin bakalım.
Nana, sen ne olacaksın?
Bilmem ki.
Bence örümcek adam ol.
Olur mu hiç? Prenses ol Nana. Cinderella gibi. Çok güzelsin çünkü.
Uu, canım.
Baba prenses olsun değil mi?
Canım ben ne bileyim, ne isterse onu olsun.
Baba sen ne olacaksın?
Bilmem ki, hiç düşünmedim vallahi.
Prens ol baba.
Ay evet, bu kadar yeter. Kim kostümünü denemek istiyor? Ah, al bakalım.